Emekçiler tasarruf paketi adı altında yürütülen saldırı politikalarına sessiz kalmayacak. Değerli basın emekçileri, bu ülkenin emekçileri, üretenleri, bütçenin temel gelir kalemi olan dolaylı ve dolaysız vergileri en çok ödeyen olarak yeni bir saldırı paketiyle karşı karşıyayız. Açlık ve yoksulluk sınırları içerisinde yaşamımız yetmiyormuş gibi şimdi de yeni bir saldırı dalgası ile cendere altına alınmak isteniyoruz. Bu paketin I M F'nin hazırladığı kemer sıkma paketlerinin bir kopyası olması dışında yepyeni hiçbir tarafının olmadığını çok iyi biliyoruz. Kamusal hizmetlerin şirketlere devredilerek kamunun tasfiyesi amaçlandığı neoliberal politikaların devamı niteliğindedir. Neoliberal politikalar çalışan kamudaki emekçilerin tamamen baskı altına alınması demektir. Bu tasarruf değil, daha fazla yoksulluk, daha fazla işsizlik, daha fazla güvencesizliktir. Daha fazla angarya çalışması paketi kamusal alanda çalışanların sırtına yüklenmektedir. Emeğe ve emekçilere saldırı sermayeye yeni kaynak paketidir. Saldırı dalgasının daha büyük olduğu ve saldırının yeni paketlerle devam edeceği ulusal ve uluslararası sermayenin sözcülerinden Hazine ve Maliye Bakanı açıklamalarından anlıyoruz ki tasarruf paketinin birinci hedefi devlet memurlarıdır. Devletin memurlarının esnek çalışması, esnek kamuda güvencesiz istihdamın yaygınlaştırılmasına yönelik devlet memurlarının esnek çalışma esasları hakkında yönetmeliğe taslağı çalışmalarına hız verdiğini öğrenmiş bulunuyoruz.